14 Mayıs'ta oylar kime?
Abi ben oyların Kemal Kılıçdaroğlu'na verilmesi taraftarıyım.
Selo Başkan Kılıçdaroğlu diyor.
Selo Başkan. Selo Başkan aday değil.
Evet. Tam Kılıçdaroğlu'na veriyorum.
He, ya onun işaret ettiği yer Kılıçdaroğlu'na veriyorsun.
Tamam aynen ona veriyorum. Sonuna kadar.
Peki Kılıçdaroğlu kazanabilir mi bu seçimlere?
Kılıçdaroğlu kazanabilir abi gayet.
Kazanabilir.
Kazanabilir.
Peki AK Parti kalırsa ne olur?
Abi AK Parti kalırsa ben pek bir şeyin kalacağını düşünmüyorum ya açıkçası. Ben gençliğimin umutlarını açıkçası Kemal'e bağlamak istiyorum.
Ne olur? Ne olur yani?
Yani abi Hizbullahçıları destekleyen bir partinin, Hüdapar gibi bir partinin Cumhur İttifakı'nın olması vesaire.
Şimdi onlar da diyorlar ki Millet İttifakı PKK'yı destekliyor diyorlar.
Bunu neye dayanarak söylüyorlar abi?
HDP ile işbirliği yaptığı için diyorlar.
HDP ile işbirliği yapmıyorlar abi. HDP Kemal Kılıçdaroğlu tarafını destekliyor.
Değil. Ben onlar öyle dediğini söylüyorum. Ben soru soruyorum. Anlatabildim mi? Ben sorumu soruyorum. Onlar öyle diyorlar mı demiyorlar mı? He?
Diyorlar, diyorlar.
HDP oyunu, HDP seçmeni oyunu Millet İttifakı'na vereceği için CHP, PKK diyorlar mı demiyorlar mı?
Diyorlar abi.
Diyorlar. Ben de onu soruyorum.
Ben HDP'yi desteklemiyorum. Tamam diyorlar dayı ama yanlış diyorlar.
Beri diyorlar onlar. Biz de PKK olarak onları yeneceğiz yani bu seçimi
Doğru mu?
Onları
alacağız.
Doğru mu?
Ben HDP'yi desteklemiyorum. Seven birisi değilim açıkçası.
Yani HDP'li vatandaş PKK'lı mı?
Hayır.
Bu anlama mı gelir?
Hayır, alakası bile yok.
Öyle diyorlar ama.
HDP'li vatandaş PKK'lı değildir. HDP'nin PKK ile bir bağlantısı olabilir fakat burada herhangi halkın bir sorunu yoktur. HDP'nin PKK ile bağlantısı anlatılana göre ben burada kendim yüzü... Sen kendi gözlerinle gördüğüne bakacaksan
Mesut Barzani'yi bu ülkeye kim getirdi?
her derdine inanmak...
Şivan Perver'i bu ülkeye kim getirdi?
Efendim?
Şivan Perver'i, Mesut Barzani'yi bu ülkeye kim getirdi?
Tam bu adamları getirenleri ben desteklemiyorum zaten.
Bunlar PKK değil de biz mi PKK oluyoruz?
Ben onların da ben bak dediğimi çarpıtıyorsun. Ben sana da PKK'lı demedim. Ben size PKK'lı demedim. Ben dedim ki HDP'nin PKK ile bağlantısı olabilir.
İçinde bağlantısı olan olabilir.
Fakat evet.
Tamam.
Fakat asıl sorun burada şu.
Olan olabilir. Evet.
Zaten bunu meclise sokanlar mesela atıyorum. İnsanlar bunlara PKK'lı diyor. O zaman neden meclise soktular mesela? Bunu sorgulamak lazım. Eğer ki böyle bir şey diyorsan bu adamı meclise sokmayacaksın. Ama eğer ki böyle bir şey diyemiyorsan meclise sokmaman lazım.
Meclise milleti şeyi kim sokuyor? İnsanlar sokuyor, biz sokuyoruz.
Millet.
Tamam işte sizde bir sorun yok zaten. Burada savunduğumuz kişiler sizlersiniz zaten. Bizim sizlerle bir derdimiz yok. Bizim derdimiz baştakilerle. Biz baştakileri sevmiyoruz.
Biz de öyleyiz.
Tamam işte burada bir sorunumuz yok zaten. Burada zaten bir sorunumuz yok. Bizim hepimizin ortak gayesine...
Tamam yok diyorum zaten.
Neyse gençler, gelecekten umutlu musunuz?
Hayır. Hayır. Seçime bağlı abi.
Valla seçim değişirse umutluyuz. Erdoğan giderse umutluyuz abi.
Dayı sen Malezya ben
Kalırsa
Kalırsa umutlar kaldı başka
Almanya'dayım.
bir gelecek görmüyor musun?
bahara.
Yok kesinlikle.
Yok hiç. Hayatta yani. Yıktı gençliği bitirdi abi.
Sene inşallah Almanya'ya gidiyorum. Olursa yani orada yaşarım. Almanya'ya. Sene inşallah Almanya'dayım.
Gençlik diye bir şey kalmadı abi.
Türkiye'ye kalmıyorum kesinlikle.
Abi ben Türkiye'yi seven birisiyim. Gelecekte de zaten burası için çalışmak için düşünüyorum. Fakat yani emin olamıyorum bazı şeylerden. Mesela atıyorum ki bu seçimi Kemal Kılıçdaroğlu'nun kaybetmesi durumundaki destekleyen birisiyim. Şu an aktif olarak değişebilir. Bir siyasiye bağlı kalmak saçmalıktır. Hani böyle bir durumda Tayyip Erdoğan'ın yeniden kazanması durumunda ben geleceğimi aydınlık görmüyorum. Ha bu demek midir ki çok kötüler? Bana göre kötüler fakat olmayabilirler. Sonuçta bu herkesin kendi görüşü. Fakat dediğim gibi benim siyasi görüşüm Tayyip Erdoğan'a uymuyor. Hüdapar'ın veyahut yaptığı politikaların devam ettirmeleri durumunda benim de yani benim desteğimi alamazlar. Ben gelecek seçimde şu an ve oy veremezsem de gelecek seçimde asla ve asla Cumhur İttifakı adına bir oy vermeyeceğim. Ki verilebilecek mi de onu da bilmiyoruz. Eğer ki Cumhur İttifakı'nın kazanması durumunda.
Oyunu kime vereceksin?
Ben şu anda oy veremiyorum fakat en azından tanıdıklarımı gerek olsun buradaki insanlarla konuşmaya çalışarak aynen bir seneyle kaçırıyorum. Herkes elimden geldiğince Millet İttifakı'na oy vermeye davet etmeye çalışıyorum. Ben açıkçası şu anda ilgilenen politikayla yani izlenen Herkesin kardeş olması gerektiğini düşünüyorum. Türkiye çatısı altında hep beraber olmamızın gerektiğini düşünüyorum.
Bak sen öyle düşünüyorsun. Bazıları öyle düşünmüyor. Kürtleri
Öyle düşünmeyenler vatan haindir abi bana göre.
tamam öyle aynen.
Sen de benim, bak ben az önce sana dedim, sen de benim kardeşimsin. Bu abi de benim kardeşim, o abi de benim kardeşim.
Eyvallah, ben sen de benim kardeşim.
Ben herkesi yani Türkiye Cumhuriyeti çatısı altında kardeşim olarak görüyorum. Ki beni kardeş olarak görmeyen benden uzak dursun.
Aynen.
Ya demokrasi şöleni gibi seçimlere gitsek, insanlar böyle yani hakaretler, küfürler, ötekileştirmeler,
Bombalar patlamasa.
Aynen.
sen vatan hainisin. Eskiden hangi partili hangi partile vatan hainisin diyordu.
Bunu kimse diyemez abi.
Nereden çıktı bunlar?
Abi biz 21.
Bunu nereden?
yüzyılda hala ırk mevzusunu konuşuyoruz ama biz 21.
Ne mevzunu?
yüzyıldayız, insanların ırkını konuşuyoruz ama kimse bizim başımızdaki ekonomi bakanını konuşmuyor. Halkın karşısına çıkıp epistemolojik kopuşlar, işte ortodoks ekonomi falan diyor. İnsanları diyor koyun eti yiyin. Biz halkız, biz ekonomi bilmeyiz. Bize anlatacaksın biz neden bu haldeyiz. Ben neden cebimde parasız geziyorum? Ben neden her gün %60, %50 zamla uyanıyorum?
Taksiye bindik az önce. Taksiye binip geldik abi. Çok
Vatandaşı tiye mi alıyorlar bu söylemleriyle?
Ben Cumhur İttifakı'nın geçmişte yaptıkları hakkında konuşmak istemiyorum. İnsanları yeterince böldüklerini düşünüyorum. Konu artık bundan tamamen çıktı. Şu an karşılarında birleştirici bir lider var. Kemal Kılıçdaroğlu tüm insanları kendi çevresinde birleştirdiği için ondan korkuyorlar. Ona terörist...
Mesela şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu 6 partiyi bir araya getirmesi, 2 sene gibi bir süreç zarfında bir arada tutması, bu ve farklı siyasi görüşlere sahip bu partiler, farklı dünya görüşlerine sahip.
Hı hı.
Bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Açık olmak gerekirse
Ülke adına soruyorum bunu.
çok yorumlanabilir.
Millet İttifakı dışında yaklaşık 17 parti Kemal Kılıçdaroğlu'na destek açıkladı. Ülkücüsünden sosyalistine, Kürdünden Türküne, Alevisinden Sünnisine herkes bir aday etrafında birleşti. Bunun sebebi muhtemelen herkes Kemal Kılıçdaroğlu'nun çok iyi olduğunu düşünmüyordur. Ben katılmıyorum. Ben Kemal Kılıçdaroğlu'nun iyi bir siyasetçi, iyi bir politikacı olduğunu düşünüyorum. Ayrıca iyi de bir bürokrat. Geçiş döneminde ülkeyi yönetecek kişinin ne olduğunu düşünüyorum. Halk da artık buna yavaş yavaş uyanmaya başladı. Ayrışmak değil birleşmek istiyoruz. Biz hepimiz kardeşiz nihayetinde. Benim ailem geçmişte Sivas'ta niye katledilmiş? Kürt niye orada doğuda yaşıyor diye terörist? Sünni neden herkes muhafazakar diye görüyor? Niye insanlar dinini, yaşamını özgürce yaşayamıyor?
Abi veya neden diye konuşuluyor. Direkt bunu da konuşmamız gerek. Türkiye laik bir devlet sonucunda.
Bence en büyük sorunumuz bu. Nurettin Nebati yine çıkmış Sayın Bakan. Ben ona hakaret etmeyeceğim, öyle bir hakkım yok. Zaten hakaret edersem gideceğim yer belli. Bana gelmiş epistemolojik kopuşu diyor. Bana epistemolojik kopuşu anlat. Gözündeki ışıltıyı bana bahsetme. Ben neden 50 liraya tavuk döner yiyorum onu anlat mesela. Ben neden 58 bin liraya okuduğum okulu 98 bin liraya okuyorum?
Neden boş dürüm satılıyor mesela?
Mesela ya neden sözde emperyalist kuvvetlerin güçleri McDonald'slar, Burger King'ler 20 liraya sattıkları menüleri 150 liraya satıyor? Ben halkım, ben öğrenciyim. Ben yaşamıma bakarım. Ben eskiden 10 liraya yaptığım şeyleri artık 150 liraya yapıyorum.
Şey var ama.
Cebimde Para yok. Ha, elhamdülillah benim ekonomik durumum iyi. Kartımda para var ama nakit para taşıyamaz hale geldik. Neden? Paranın değeri yok. Banknotları taşıyorsun 200 lira yetmiyor. Bir yere girdiğinde bir şey almaya çalıştığında insanlar senden 300 lira 400 lira istiyor. Sonra asgari ücret arttı diye övünüyorlar. Bir ülkede asgari ücret artıyorsa enflasyon yükseliyordur. İnsanın hayat kalitesi düşüyordur. Asgari ücretin artması iyi bir şey değil, aksine kötü bir şeydir. Ekonomiyi yönetemediğinizin en büyük kanıtı budur. Bu kadar basit. Ben daha bir şey demiyorum. Bak yine Temmuz'da asgari ücret artacak. Neden? Hani ekonomik sorunlarımız yoktu? Halk demek ki geçinemiyor.
Bir ülkede maaşlar artıyorsa orada ekonomi bozuktur.
Evet.
Bak 20 yıl önce git gelişmiş ülkelere, 20 yıl önce maaş neyse şu anda da maaş aynıdır.
Ya öyle. Ben onun dışında şimdi
Anladın mı? Maaşlar yükselmez. Enflasyon olmaz. Budur yani.
benim bir eleştirim daha var. Bunu ben halkımıza yöneltmek istiyorum. İzleyen kim varsa. Şimdi bizim insanlarımızda bir algı oluşmuş. CHP zihniyeti, CHP zihniyeti diye. Ama bu ülkenin 100 yılının yaklaşık 80 yılını bu ülkeyi CHP zihniyeti dedikleri şey aslında bakarsanız insanların ayrıştığını, dinlerini yaşayamadığını söylüyorlar.
Nedir bu CHP zihniyeti dedikleri? Nedir?
Fakat öyle değil. Sonuçta bu ülkenin 100 senesinin 70-80 yılını bu ülkenin sağ cenahı yönetti. Turgut Özal'lar, Süleyman Demirel'ler. Süleyman Demirel için...
1950'den beri değil mi?
Evet.
50'den beri sağ partiler iktidarda. Arada bir koalisyonlar olmuş.
Tabii.
Yani.
Yaklaşık 3 veya 4 senelik bir Ecevit dönemi var arada.
Evet.
Yanlış mı? Onun dışında sağ cenah.
Doğru.
Bir de 2000'de ana sol M koalisyonu oldu.
Doğru. Doğru, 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 doğru.
Onun dışında sol cenah iktidara gelmedi. Biz öyle bir zihniyet görmedik. Ben Süleyman Demirel'e de saygı duyuyorum, Turgut Özal'a da saygı duyuyorum. Bu adamlar sağ cenahın temsilcisi.
Bu solcular din düşmanı mı?
Ben sosyal demokrat bir kişiliğim, merkeze yakın bir solcuyum. Ama biz genel olarak sol cenahın din düşmanı olduğuna katılmıyorum. Bizim onların aksine söylediğim şey şu.
Mesela rahmetli Ahmet Kaya'nın başörtüsü eylemlerinde başörtülüleri desteklediğini biliyor muydun?
Evet ben biliyorum ama halkımız bunu bilmiyor. Açık olmak gerekirse sol cenah insanların dindar olmasından rahatsız olmaz. İnsanların özgür yaşamasını savunur. Bireylerin aldığı kararlar bireyleri bağlar, kurumların aldığı kurumların aldığı kararlar kurumları bağlar.
Şu siyasetin içine din mefhumunu koymasak daha iyi olur değil mi?
Abi laik olan bir devlette bunun olmaması lazım zaten ya.
Ben katılıyorum.
Ya 100 yıl önce Mustafa Kemal Atatürk Osmanlı'dan, ki Osmanlı'da ben şeriat olduğuna inanmıyorum çünkü genel evler vesaire, onlara girmeyeceğim hiç. Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu laik bir devlette 100 yıl geçmiş 2023'te böyle modernizmin böyle eşiğinde olduğumuz bir dönemde halen daha din konuşuluyorsa, yani gerçekten bu ülkede ben ne demokrasi ne laikliğin kaldığına inanırım açıkçası. Hani bunu bozanlar benim direkt zaten gözüme batan insanlardır. Ben açıkçası şey değilim. Mustafa Kemal Atatürk'ü çok severim. Desteklediğim de bir tarihi kişiliktir.
Hepimiz çok severiz. Hepimiz.
Fakat ben şunda değilim. Az önce söylediğim gibi ben bir siyasi kişinin arkasında kalmam. Mustafa Kemal Atatürk'ün görüşlerini geliştirmemiz, ileri getirmemiz gerektiğini de düşünürüm. İnsanlar bu konuda mesela atıyorum Muharrem İnce, Ümit Özdağ. Bu konuda aşırı fazla takıntılar. Sürekli Atatürk, sürekli Atatürk. Tayyip Erdoğan'ın tarafı din, din, din. Ben o yüzden şu anda aktif olarak en azından Kemal Kılıçdaroğlu'nun herhangi bir yere bağlı olmadığını gördüğüm için şu anlık gözüm onda. Fakat onun da bir hatasını yaptı. Onun da yaptığı yanlış, en ufak yanlış da benim desteğim onun üzerinden de kalkacak. Ben açıkçası kafasını kullanabilen bir gencim şu anda.
Ya açık olmak gerek.
Ben en azından kendimi böyle değerlendiriyorum.
Sen siyaset bilimci ol.
Benim
Sen de o ışığı görüyorum.
Benim hedefim ya ben avukat olmak istiyorum. Buradan <laughs> Buradan yetkililere sesleniyorum.
Oradan devam edersin. Avukat ol, oradan devam et, siyaset bilimci ol.
Benim en istediğim şey Özgür Özel'in yerine CHP'nin parti sözcüsü olmayı çok istiyorum gerçekten.
İyi analiz yapıyorsun.
Hani en ilerideki hedefim bu. Benim gelecekte istediğim şeyler bunlar.
Sen de o ışığı görüyorum.
Teşekkür ederim abi, rica ederim.
Ya bu arada arkadaş hakkında bir bilgi vereyim. Bu arkadaşımız benim bayağı yakın bir arkadaşım. Senelerdir tanışırız. Hani öyle CHP çomarı, oktrol denilebilecek bir adam değil.
Biliyorum, farkındayım, farkındayım.
Biz oturup oturup bir gün sürekli olarak CHP'yi eleştirdiğimiz günleri de biliriz.
Biz hep zıt düşüyoruz zaten genelde.
Ben bugün oyumu CHP'ye vereceksem, Cumhuriyet Halk Partisi'ne vereceksem bunun sorumlusu ben değilim. Bunun sorumlusu siyasetçiler. Bana başka seçenek sunmuyorlar. Ben sosyal demokrat kimliğimi başka yerde temsil edilemiyorum.
İki tane şansımız var şu anda.
Evet.
Cumhur İttifakı, Millet İttifakı.
Bize bu iki şansı veren siyasetçiler utansın açıkçası. Ben iki kol düşünmemiz gerek.
Değil mi?
Biz Amerika mıyız ya cumhuriyetçiler ya demokratlar.
Demokratlar, cumhuriyetçiler.
Bizim burada düşünmemiz gereken şey benim kafama hangisi yatıyor? Bizim en başında bunu düşünmemiz gerekiyordu. Fakat bizi şu anda sürükledikleri şey ikisinden biri.
O zaman siz şu andaki bu başkanlık sistemini karşısınız.
Karşıyız tabii ki de.
Parlamenter sistemi istiyorsunuz.
Tabii ki de ben orada mecliste, parlamenter sistemde de Türkiye'de işlemiyor. Milletvekillerimizin gidip bizim hakkımızı orada savunması lazım. Benim Kemal Kılıçdaroğlu'na mesela eleştirilerimden birisi şu. Bir tane hangisi olduğunu şu an ben de hatırlayamadım. Bir konuda meclisin yarısı, meclise yarısı gitmedi. Sosyal medya kanununda sanırsam CHP'nin çoğu gitmedi meclisten mesela.
O konu hakkında sana bilgi vereceğim.
Kemal Kılıçdaroğlu gitseler ne olacak? Zaten seçilemeyecek vesaire. Hayır abi.
Ya hayır.
Sizin oraya gidip benim hakkımı ne olursa olsun savunmanız lazım. Bu konuda da bu eksik mesela.
Şu an parlamenter sisteme geçmiş olsak bile eğer ön seçim olmazsa, partiler içerisi demokrasi olmazsa, yani ilçelerde, bölgelerde eğer lider kontenjanının haricinde o bölgenin, o ilçenin insanları, delegeleri, milletvekili adaylarını belirlemezse sen demokrasi bekleme.
Tabii ki de.
Onlar zaten liderin adamı olurlar yani.
Tabii ki de meclisteki adamların benden fazla da ne ki birbirlerine yumruk atıp rahatça beni
Yani.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu konu hakkında bir konuşması var.
yönettiklerini söyleyebilir.
Sürekli Aziz, Aziz Meclis, Aziz Meclis, Gazi Meclis diye dolaşıyorsunuz. Ama başınızdaki el kaldırıp el indirin dediğinde onu yapıyorsunuz diyor.
Abi
İşte milletvekilinin de bir özgür iradesi olmalı gerekirse, yani vicdanen
Milletvekillerimiz işlevsiz.
bunu kendilerine tanısınlar.
karşı olduğu bir şeye hayır diyebilmeli, değil mi yani?
Bunu kendilerine tanısınlar. Mesela başındaki adam yanlış bir şey mi söylüyor? Sen yanlışsın, yanlışsın kardeşim dediği zaman kimsenin o adama bir şey yapamaması lazım.
Bakış açınız nasıl? Mesela diyelim ki muhalefet bugüne kadar yüzlerce önerge vermiş.
Tamam. Hepsi de reddedilmiş.
Yüzlerce önerge.
Evet.
Hepsi de AKP, MHP oylarına reddedilmiş. Ve bu milletvekilleri hepsini de reddetmiş. Emme basma tulumba gibi böyle oturmuş oraya kafasını sallıyor.
Açık olmak gerekirse
Böyle bir vekil benim vekilim olabilir mi yani?
Bunun sorumlusu vekiller kadar halktır da. Halk kendini hiçbir şekilde ifade edemiyorsa sadece bakın evet mecliste zaten şey var.
O zaman biz kendimizi mi değersizleştiriyoruz yani?
Biz kendimizi hem değersizleştiriyoruz.
AK Parti milletvekili Rümeysa Kadak 27 yaşında emekli olacak.
evet.
Hiçbir önergesi yok. Hiçbir meclis çalışması yok. Ben hakkımı helal etmiyorum. Haram zehir zıkkım olsun.
Bakın
50 bin lira maaş alacak. 50 bin lira. Ömür boyu. 27 yaşında emekli olacak.
tabii tabii çok onların da ailelerinin şey var.
Sen kaç yaşında emekli olacaksın?
Abi ben ne bileyim <laughs> ben emekli bile olamam belki de.
Sen 50 yaşında olursan Allah'a dua et.
Öp başına koy.
Aynen öyle.
Geçmiş olsun.
Ben buradan Rümeysa Kadak'a yapmadığı önergeler adına bir öneri yapıyorum. En yakın zamanda istifa edin. En azından benim size Halk Meclisi tarafından bir önerim olsun. Burada o kadar insanın arasında. Ha ben bunu dediğim için bir şey olacak mı bana? Sanmıyorum. Olacağını da sanmıyorum. Kimsenin eli kolu o kadar da uzun olduğunu da sanmıyorum. Hani bana bir şey, velev ki bana, size, ona, buna herhangi birisine bir şey oldu. Burada söz çıkaramayan halkımız da utansın. Ben burada Türk milliyetçisi bir insanım. Ya, Türk milliyetçisinden kastım ırk değil. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin vatansever bir insanım ben.
Ulusalcı.
Kimse hiçbir zaman mesela vatanıma bir şey yapılmasına izin vermem. Fakat benim vatanıma baştakiler bir şey yaparken halkım korkarak hiçbir şey diyemiyorsa burada halkımın gerçekten utanması gerekir yani. Ben bilmiyorum, benim tanıdıklarım da var AK Parti'ye oy veren, AK Parti'nin içerisinde olan. Yani cidden ne diyeceğimi bilmiyorum. Ülkenin bir ampulü vardı, yanıyordu. Onda kendi ampulleri değiştirip söndürdüler abi yani. Ne diyelim biz artık? Hani batırdılar ettiler, biz daha ne diyelim? Yani diyecek bir şey yok ya. Ben 150 lira verdim az önce taksiye ya. <laughs> Bölüştürdük aramızda da şey yaptık.
Evet. Bu arada muhalif seçmene bir çağrıda bulunmak istiyorum ben.
Forma alacağım 1000 lira ya.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde vereceğiniz oya karışma gibi bir hakkım yok. Muharrem İnce, Recep Tayyip Erdoğan vesaire vesaire. Bunun hakkında yorum yapma hakkım yok. Ama lütfen milletvekili seçimlerinde oyunuzu kazanabilecek, mecliste temsil edebilecek partilere verin. Özellikle Memleket Partisi seçmenlerine söylüyorum. Farkındayım, biz önceden Muharrem İnce için çok çalıştık, Muharrem İnce'yi çok destekledik. Şu an bizi ayrıştırmaya çalışıyor.
Sence Türkiye'de bilinçli seçmen var mı?
Katılmıyorum.
Mesela şu an kullandığın oyun, mesela milletvekili seçimlerinde kullandığın oyun nasıl, nereye gideceğini biliyor mu vatandaş?
Sanmıyorum.
He?
Öyle bir durum olsa
Mesela oradaki milletvekili sayısı oradaki oy oranına bölünür, oradaki yüzde bulunur, ona göre milletvekili çıkartırsın. Şimdi bu birleşik pusula verselerdi sıkıntı yoktu. Ayrı liste verdikleri için Cumhur İttifakı içinde, Millet İttifakı içinde bu sıkıntı söz konusu yani.
evet. Ya açık olmak gerekirse ya D'Hondt sisteminde artık ittifakların daha fazla önemi var.
Kazanabileceği yeri kaybedecekler yani.
İnsanlar sürekli ittifaklar üzerinden partileri eleştiriyor ama insanların farkında olmadığı bir konu var. Bu konuya da açıklık getirmek isterim. Sen bu sistemde ittifak yapmak zorundasın. Sen milletvekili çıkartmak istiyorsan ittifak yapacaksın. Atıyorum Yalova'da. Bunu ben bir denklem olarak söylüyorum. Millet İttifakı %33 oy alarak iki milletvekili çıkartabiliyor. Neden? Ortak liste. Cumhuriyet Halk Partisi, Deva Partisi, Demokrat Parti listeleri Saadet Gelecek. Bu nedenle bir arada. Biz insanları bu konuda eleştiriyorsak bile zaten siyaseti vereceğimiz oyun nereye gideceğini bilmiyoruz. Zaten bizim halkımız farkındaysanız mecliste kavga olunca hoş bir şeymiş gibi alkışlıyorlar.
Adamlar yumruk yumruğa birbirine giriyor.
Yani
Bakın biz burada ne güzel konuşuyoruz. Az önce AK Partili teyze geldi. HDP'yi destekleyen insanlarla konuştuk. Kimse kimseye yumruk yumruğa girmedi ama mecliste giriyorlar yani. Bu utanılacak bir şey açıkçası biraz.
ve insanlar bununla gurur duyuyor. Gurur duyuyor. Yani sen CHP'lisin, vatan hainisin. Yok öyle bir şey kardeşim. Ben sosyal demokratım, senden daha çok milliyetçiyim. Vatanımı senden daha çok seviyorum. Niye yani? Niye ben bir kurumu desteklediğim için terörist ilan ediliyorum?
Bunları aşamadığımız sürece ben ülkece gelişim kaydedebileceğimizi düşünmüyorum zaten.
Abi biz niye bütün bakanları tanıyoruz ya Allah aşkına? Ben yani daha yolda gelirken taksiciyle muhabbet ettik aynı konudan. Kendisi AK Partili bir bireydi yani onunla da konuştuk. Yani bakın karşı tarafta şok var. Biz onları da destek, onları da kucaklıyoruz, onları da seviyoruz. Fakat bir şey söylüyoruz, herhangi bir argümanları yok. Bir şey diyemiyorlar. Mesela Hizbullah neden Cumhur İttifakı'nda? Malum teröristleri sevmiyorsunuz. Hiçbir şey diyemedikleri için sadece diyorlar ki bu CHP bunu yaptı. Tamam abi sen CHP'yi sevme, biz ne dersek desek sevmeyeceksin. Hadi Zafer Partisi'nden Sinan Oğan var. Hadi onu sev bari, milliyetçisin sen ya. Yok diyor, ben onu sevmem diyor. Niye diyorsun, hiçbir şey diyemiyor. Ya Devlet Bahçeli neden şu anda hiçbir şey diyemiyor? Yani ben açıkçası Devlet Bahçeli'ye de <laughs> sesleniyorum. Yani partinizin gururuna önem veriyorsanız bir şey yapmanız lazım şu anda.
Bu arada evet, Milliyetçi Hareket Partisi seçmenine bir hatırlatma yapayım. Osmaniye'de Devlet Bahçeli'nin birinci sıra adayı olduğu kendi memleketinde AK Parti en güçlü adaylarından birini çıkartıyor.
Bakan çıkar.
Bakan çıkardı, Aile Bakanı yanlış hatırlamıyorsam. Bunun sebebi orada MHP'nin çok güçlü olması vesaire değil. MHP'nin kendi çıkarlarını doğal olarak düşünmesi.
Çatlak mı var diyorsun AKP ile MHP arasında?
AKP ile MHP arasında bir çatlak var mı bilmiyorum ama AK Parti'nin amacının Devlet Bahçeli'yi meclis dışında bırakmak olduğuna yemin edebilirim yani.
AK Parti'nin mi niyeti öyle?
Ben AK Parti'nin niyetinin öyle olduğunu düşünüyorum. Gerçek milliyetçilerin
Ama Devlet Bahçeli kendi karar aldı yani. Dedi ki biz kendi listelerimizden gireceğiz diye.
ya biz bugün Millet İttifakı seçmeni olarak İyi Parti'ye nasıl eleştiri yapmıyorsak Cumhur İttifakı'nın üyesi Milliyetçi Hareket Partisi'ne de eleştiri yapma hakkımız yok. Kurumlar temsil edilmek ister. Kurumlar temsil edilmek için oradadır. Milliyetçi Hareket Partisi uzun yıllardır Türkiye'de var olan bir gelenektir. Kimse onların mecliste olma hakkını engelleyemez. Ben Milliyetçi Hareket Partisi'nin hakkını da savunurum. Bugün İyi Parti nasıl ortak listeye dahil ise ki bana göre doğru bir hamle. Sonuçta küskün Cumhuriyet Halk Partili seçmeni, küskün Saadet Partili seçmeni de konsolide etmek önemli. Bugün MHP'ye de bu konuda eleştiri yapamayız. Bu kadar basit.
Peki gençler, ben size teşekkür ediyorum. Siz siyaset bilimci olun bence. İkiniz de bu konuda bayağı bir kendinizi yetiştirmişsiniz.
<laughs> Abi bu halka rağmen bu halkı kurtarmak isteyenlerden.
IQ da var. Belli bir IQ da var. Teşekkür ediyorum ben size.
Rica ederiz abi.
Hocam HDP verici. Yani evet.
HDP. Neden?
Şimdi solcu insan olduğumuz için, komünist olduğumuz için bir de Kürt kimliğinden dolayı HDP veriyoruz.
Peki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde kimi destek?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Peki. Sizce kazanabilir mi Kılıçdaroğlu?
Yani
HDP seçmeninin vermesiyle büyük ihtimalle kazanacak gibi görünüyor.
şu an İstanbul seçim gözüne bulundurursak neden olmasın?
Değil mi?
İmamoğlu'nun kazanması sadece CHP oyuna gelmedi. HDP'nin oylarına geldi. Yani Doğu ve Güneydoğu bütün oylar CHP gelirse.
Tabii ki. Gel abi, gel abi. Neden? Abi neden? Neden abi neden? Abi neden abi neden? Neden abi? Ölümüne.
Halk celladına aşık.
O kadar abi. Yani.
Ya arkadaş, mesela halkımız bence ders almalı. Hani herhangi bir partiyi eleştirmiyorum.
Çok yakın. Kısık konuşuyorsun da onun için ben de yani. Psikolojik olarak.
Herhangi bir parti eleştirmiyorum. Sadece mesela gerçekten liyakatsizlik var. Mesela halk bilinçlenmiyor. Mesela depremler oluyor, yangınlar oluyor. Kader diyorlar, şu diyorlar, bu diyorlar ama halbuki sorgulama yeteneğimiz sıfır. Kimse kimse eleştirmiyor. Hepsi koyun gibi. Bu sadece muhafazakar kesim değil. Sol kesimde de öyle. Mesela fanatizm olduğu yerlerde herkes sorgulama yeteneği. Mesela adam var Kemalisttir. CHP'nin bir sürü yanlışı da var ya da HDP'lidir. HDP'nin bir sürü yanlışı olmasına rağmen ona veriyor. Yani toplum olarak çok büyük eksiğimiz var.
Peki teşekkür ederim. Sizin görüşleriniz?
Yani ben şu an çok böyle şu parti bu parti diyemeyeceğim. Biraz ortada kalıyorum.
Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde
Cumhurbaşkanlığı seçimlerini tabii ki Recep Tayyip Erdoğan'a vermeyeceğim yani.
vermeyeceksin.
Aynen.
Birden vereceksin gibi söyledim ben.
Yani <laughs> öyle bir giriş oldu ama yok vermeyeceğim. Ben de yani neden artık bu şey değil ya, padişahlık değil ya.
Neden?
Bırakın da bazı şeyler değişsin artık ya. Kafa değişmiyor madem. Ya iktidar değişsin artık ya. Yani artık ne bileyim ya, sıkıldık ya. Yani her şeyden
Mesela diyelim ki Kılıçdaroğlu seçimleri kazandı.
Hı hı.
Onun da bir 20 yıl kalmasını ister misin?
Yok istemem tabii ki.
Hocam,
Ha bazı şeyler doğru gidiyorsa aslında kalsın ya, niye kalmasın ki? Ama artık bazı şeyler
Peki 20 yıl sonra kendisi veyahut da kendisinde olmasa bile çevresinde bir kısım böyle şeylikler olmaz mı? Yani bozulmalar olmaz mı?
hocam bir şey söyleyebilir miyim?
yani şöyle söyleyeyim şimdi.
Mustafa Kemal Atatürk bu ülkeyi koruduğu zaman demokrat bir ülke olarak korudu. Bu ülke kimsenin babası malı değil. Bu ülke padişahlardan, halifelerden alınmış demokrat bir ülkesidir. Burada kimse kendi babası malı gibi sanmasın.
Ya ben şöyle söyleyeyim, ben Şanlıurfalıyım.
Sağlam bir demokrasi getirmemiz gerekiyor değil mi?
Şimdi şöyle bir şey var. Bak bugün Kılıçdaroğlu geldi. Seçiyoruz. Biz halkı seçiyoruz. Olmadı. A kişi gelir, B kişisi gelir. Bu sonuçta bu demokrasi ülkesidir. Bu şeyhlerin Arabistan ya da Osmanlı hanedanlığı değil. Burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Yani bunu biz demokrat bir ülke olarak yarattık biz bunu. Eski zihniyeti getirmeye çalışıyorlar ki başarmayacaklar.
Ben Şanlıurfalıyım, bunu da söyleyeyim.
Peki teşekkür ederim.
Buradan Şanlıurfa'da sesleniyorum. Artık kafa yapınızı değişin. Çünkü deprem oldu, depremi gördük. Hadi deprem ilahi takdir diyelim. Hani o taraftan geldi sel. Selin tek açıklaması ne biliyor musunuz? Orada belediyenin yaptığı açıklama ya biz beklemiyorduk ki buraya bu kadar yağmur yağacağını. Kardeşim sen ona göre hazırlığını yapacaksın. Altyapı sıfır. Bence insanlar bazı şeyler değişsin ama ilk önce kafasını değişsin.
Peki teşekkür ederim. Abi size de soralım mı?
Ne soruyorsunuz? Konu ne?
Abi 14 Mayıs'ta oylar kime?
14 Mayıs'ta oylar kime?
Abi ben sosyalistim ya.
Tamam abi söyle, bir oy vermeyecek mi?
Yani vereceğim.
Oy vermeyecek misin?
İşte sosyalistim yani.
Kime vermeyi düşünüyorsun yani?
Sosyalistlere vereceğim abi.
Yani mesela Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime vermeyi düşünüyorsun?
Ha, Cumhurbaşkanlığı seçiminde muhtemelen Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Ama
Neden diyeceksin şimdi? Diyecek misin?
yok, söyle.
Neden diye sorarsan şimdi en önemli sebep, yani bugün ülke iflas etmiş durumda. Yani Casa de Papel diyorlar ya hani, dalga geçiyorlar. Evet, yani öyle iflas etmiş vaziyette. Ben birazcık da böyle iktisattan falan anlayan birisi olarak söylüyorum. İflas etti, ülkeyi iflas ettiren bir anlayışı hala aynı yerde tutmanın yanlış olacağını düşünüyorum. Yani bir Türk vatandaşı olarak.
Peki bu ekonomik politikalarla bu iktidar iktidarda kalmaya devam ederse bu seçimlerde ne olur sizce?
Eyvah. Eyvah.
Çok mu kötü olur?
Çok kötü. Çok kötü olur.
Ama biz düzelteceğiz diyorlar. O ne diyorsun?
Düzeltecekse yani şimdi bak biz 2002'de ülke biraz düzelmişti değil mi?
Evet.
Şimdi 2002'deki o ben beğenilmeyen, ben de çok beğenilmiyorum. Tamam o dediler, bu Kemal Derviş dediler, Amerika'nın bilmem nesi dediler, taşıdığı dediler, her şeyi söylediler ama bu adam neticede ciddi bir ülkeye sermaye getirdiler bu grup. Çok ciddi bir sermaye geldi ülkeye ve bu arkadaşlar, bu bozan arkadaşlar da o sermayeyi 10 sene, 10, 12 sene yediler.
Evet.
O sermayeyi sattılar. Sattılar, şimdi yerine koymadıkları için şimdi kasada da para yok.
Şimdi bazı vatandaşlar diyor ki
Peki şunu da söyleyeyim, sen o lafını unutma. Bak, ülkeyi iflas ettiren bir, ben şahsen namuslu bir Türk vatandaşı olsam, yani ben Türkleri çok namuslu görmüyorum da, namuslu bir Türk vatandaşı olsam derim ki, yani bir Norveçli, Alman, Fransız falan gibi böyle, tamam mı? Olsam derim ki ya arkadaş, ben bu ülkeyi iflas ettirdim. İyi güzel ama ben bir daha bu ülkeye şimdi ben nasıl kalkıp da bu insanların yüzüne bakıp oy isterim? Yani benim gururum, benim insanlık anlayışım, ahlak anlayışım buna el vermez. Kalkıp da senin kusura yüzüne baka baka tekrar ya ben tekrar düzelteceğim, ben şöyle edeceğim böyle, bu maskaralık abi.
ama seçmeni kabul ediyorsa o da yani seçmeni kabul ediyor yani.
Ya ediyorsa ediyor da yani işte bizim insanımız da, ben o şahsa bir şey demiyorum.
Evet.
O şahsı oraya oturtan patron sensin.
Yani.
Patron benim abi.
Patron halk.
Ha, ben sana kızıyorum, bana kendime kızıyorum.
Evet, evet.
Anlatabildim mi? Sorun bu. Çok büyük bir sorun bu.